Frekanslar ve titreşimler arttıkça siz çevrenize, yakın dostlarınıza, ailenize, ananıza, babanıza, eşinize, çocuklarınızla bu tarz ayrışmalar, sürtüşmeler sizi duyamayacak ki abi. Sizin dediğinizi anlamayacak. Sistem bunu dizayn edecek ne yazık ki. Ne yazık ki arkadaşlar. Siz diyeceksiniz ki ulan yıkılsa da gitsek. <laughs> Ulan hani iyiydi. Hani dünya o iyiydi. Plajlar o Copacabana. Ne oldu? Abi yakınınızdakiler sizi anlamayınca bitse de gitsek demiyor musunuz? Anan, baban, kardeşin, çoluğun, çocuğun. İşte sistem bunu düzenleyecek. Sen yıkılsa da gitsek dediğinde yaşayan ruhlar yüksek oranda titreşim ve bilinç olarak aplike olduğunda ağzından çıkan her sözcüğün kreat alanına ve kuantum alanına düştüğü için de diyecek ki Tanrı, ulan baksana benim ruh parçalarım el birliğiyle gitsek diyorlar, yıkılsa da gitsek diyorlar. Yeter bu kadar diyecek ve yıkacak her yeri. Anlatabiliyor muyum? Dışarıdaki her şey sizin dışsal, difüzyonik, içsel aktarımınız.
Çok teşekkür ederim.
Kubbe uyuyan bilinçlerde dışarıdaki olan her şey, ateş, yangın, sel, deprem, hepsi içsel sofay, ruhunuzun hizalanmasıdır.